Evet arkadaşlar rahat Biz bir fotoğraf alalım.
Tamam alacağız birazdan. Sakin.
Evet.
Aynen bir fotoğraf alalım abi. Çok pardon.
Beyler müsaade edin.
Abi fotoğraf için bir müsaade alsak.
Bir sakin olalım. Bir sakin olalım.
Çok girme, çok girme.
Evet buraya bakalım. Evet önce buraya bakalım. Evet bakıyoruz bu tarafa.
Beyler bir müsaade. Abi müsaade müsaade Mikrofon geliyor müsaade.
Müsaade. Mert müsaade.
Gel abi.
Geç hemen, geç hemen, geç hemen, geç hemen.
Oğlum bir dakika yavaş lan. Abi. Düşeceğiz lan.
Arkadaşlar sizi bekletmem adına e, buraya geldik. Çok kısa konuşacağız. E, öncelikle çok teşekkür ederiz. Sağ olun, hepiniz görevinizi yapıyorsunuz. Bu mutlu günümüzde sizi de görmek büyük bir mutluluk. E, yani e, zaten biliyorsunuz e, uzunca zamandır beraberdik. Bugün de e, şu anda işte e, nikahımızı kıydık. Arkadaşlarımızla bir arada olacağız. Sağ olun, var olun diyelim.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun diyelim.
Siz bir şeyler söylemek ister misiniz efendim? Duygularınızı alalım.
Yani çok söylenecek bir şey yok aslında. Umarım çok güzel geçer bu akşam. Öyle bu kadar söyleyecektim.
Mutluluklar diliyoruz. Çok sağ olun. Hayırlı olsun tekrar.
Şey bir müsaade etsen. Oğlum nereye gidiyorsun?